Ben otuz, ben otuz, ben ben otuzum, ben otuz, otuz, ben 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 otuz, ben otuzum mi mi. Sorulmaz ben otuz kere mi mi yani otuz kere mi ler benden sorulur. Naz mı arkadaşlar ben otuzum tirak tirak bu.
Hadi sen dın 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 ne?
Ben ben Türk'üm ben Türk'üm.
Öyle mi oynadın?
Karı zıplaması değil, ben karı değilim.
Hı?
Ben karı değilim.
Ne? He.
Rectangle'ım ben. Rectangle, rectangle.
Ha, video çekiyorlar, ondan sonra alacağız. Gel.
Rectangle, rect, rect, rectangle.
He.
Rectangle.
He.
<laughs> Rectangle.
Ahmet abi şimdi
Ben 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 elliyim. Elli müziği ben elliyim. Ben gördüğünüz gibi ben elliyim. Gitar çalışıyla siz en kürsünün hadi beş, on, on beş, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli blok. Benim adım elli. Ben bir starım. Star, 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 s, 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 star. Ben elliyim müzik, elli müziği zamanı. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk, kırk beş, elli. elli müziği zamanı. Ben elliyim. Ben elliyim. Star, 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 star. Ben elliyim. elli star gücüyle. Karşınızda elli star ve elli müziğiyle siz, siz sinema izlemeli. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk, kırk beş, elli. elli blok. Ben elliyim sinema izlemeler.
Tamam, sizin mesleğiniz bulmuşsunuz, tamam.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk, kırk beş, elli, elli blok. Ben leoparım, ben leopar. Ben le le leoparım.
O Pars da Pars.
Leoparım, ben leopar. Ben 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 leoparım, ben leoparım. Ne gibi bir leoparım, ben leopar derler. Ron King. Ron King. Ron King. Ron King. Ron King. The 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 Ron King. Wow! Wow, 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 wow. Hey, bu bacak ayak kimin?
Ne olmuş?
Bu ayak kimin? Neyse bu ayak kimin?
Bozulmuş mu?
Popit geldi arkadaşlar. Benim adım Popit. Biliyorsunuz ben hep çıkıyorum. Her videolarda Popit'i görürsünüz çünkü ben her videolarda çıkan Popit'im.
Olur.
Ben her videolarda çıkan Popit'im. Gip kalp hadi bum bum çalalım. Hey bum bum çalamıyorum. Ay kalbim bozuldu az sonra düzelttim. Düzelttim arkadaşlar.
İşte burası güzel bir yer. Hop bu bu baslan kimin? Baslan kiminse kimin? Bir de o leopar aslan değil. Hop ben elliyim. Mix Story Kite. Bunlar Mix Story Kite'lar. Mix Story Kite'lar. Ne gördüğünüz gibi Mix Story Kite'lar. Mix Story Kite'lar sevelim. Mix Story Kite'lar. Sizi seviyorum. Siz güzelsiniz. Max Story Cookie Kite'lar. Lincoln Strike'lar Mix Hair diye varmış. Mix System. Clear Mix Store diye bir elli müziği varmış. beş, on, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. elli müziği şarkısı. elli müziği. Star, star, star. elli müziğiyle kapınızı çalıyor. Ne kapılarını çalıyor? Aa, acaba beş, on, beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Bu kapınızı çalıyor. Ben elliyim. Kapınızı çalan şey müzik. elli müziği tabii ki de kapınızı çalıyor. Güzel kapınızla siz çalıyor. elli müziği. beş, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. El müzik kapısını çalsın. <laughs> Ben elliyim. Müzik kapısını çalıyor. Rectangle. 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 Rectangle next. Son rectangle diye uçak. Ben rectangle sayısıyım. Rectangle benim tek. Rectangle sayısı benim. Rectangle sayısı benim gibi tek. Rectangle sayısı kırk. Kırkım ben işte kapınızı çalan şey. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Bu kapınızı çalıyor. Bu kapınızı çalıyor. Ey ben otuzu. Face cross otuzu. Crying kiss cross otuzu. Otuzum pufti. Tozlarım var kapınız. Her şey üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi dört, tıt tıt tıt, yirmi yedi, otuz, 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 pin kan kan.
Evet arkadaşlar. otuz, kırk, elli leopar ve kalp tanıtımımız bitti. Bir dahaki altmış, yetmiş, seksen, doksan tanıtımını bekleyin. Görüşürüz size.
Yok, o bir tane tek geldi, beyaz geldi.
Bye.
Hani gelin beklerken kapıya geldi ya.
Bye bye. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ona girdi biz onu tanımadık.
Hey, bu el kimin demeyi de yorumlarda yazmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum ve bu ayak kimin ne de yorumlara yazmayı unutmayın. Bu sefer hem ayak, hey bu ayak kimin hem de bu el kimin olacak. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Yeni videolarımızı görmek için yarını bekleyin. Yarın popüler video başlıyor. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.